Kardeşim, insan acılarını saklamak için ne yapar? Niye gülüyorsun? Ciddi bir şey söylüyorum.
Gülersen saklarsın.
Sen güneşe tutul ben sana, beni öperek uyandır her sabah. Gözüm aldanır herkesi sen sana, her şeyim senin istersen.
Bak kardeş, bizim de ekmek teknemiz bu. Allah helalinden yedirmek nasip etsin inşallah. Haram lokma boğazından geçirmesin kardeş. Talip dayı gidiyor. Talip dayı.
Bana diyorlar ki sen nerelisin? Ben de Türk'üm diyorum. Ama hiç Türk'e benzemiyorsun diyorlar. Ben de onlara cevap veriyorum. Ne yani? Türk olduğumuzu kanıtlamak için tekrar Çin'i mi fethedelim?
Allah derbede durmak bilmez, besmele çekilir operasyonda. Korku nedir ki açlık tanımaz, komando belirir promosyonda. Basılır kampın alınır kellen, ulan eyvah bile diyemezsin. Yersin göğsüne MPT'yi, nereden geldi bilemezsin.
Irkımız Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yürü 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 yürü, yolumuz uzun dağları bürü bürü, düşmanların kahrolsun. Koş yürü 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 yürü, yolumuz uzun gökbörü.
Dışarıda komutanım. Biri ölmüş komutanım. Bir tane daha ölmüş. Şeyin orada, Nizamiye'nin orada.
Türkiye'de adalet istiyorsanız zenginlerin sözlerine değil, fakirlerin gözlerine bakın.
Senin derdin hiç bitmiyor dünya. Ne verdin ki ne alasın, hem yakar hem yanasın. Sonsuza dek dert bulasın. Senin derdin hiç bitmiyor dünya.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim. Uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar. Gonca güllerim vardı, burcu burcu kokardı.
Vatan sana canım feda ile. Yürüyüş karar sayılacak. Hey!
Vatan sana canım feda.
Bu kadar mı?
Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda.
İsyan yeri bir avuç yalan.
Sen yatıyorsun ha?
Yok canım.
Evet, yatıyorsun.
Yatışımda bir tuhaflık mı var?
Hem de babamın yatağında ha?
Bir mahsuru var mı?
Babamın yatağı!
Ben de ananın yatağı demedim.
Senden gidemiyorum. Sana da gelemiyorum. Ne çok sevmişim be.
İro düşman dura Brina dilim kura Ez evin dare debu.
Ötükende cenk olur, ötükende cenk olur yiğitleri, merid olur yiğitleri, merid olur. Düşman görse bizleri, düşman görse bizleri yüreğine.
Sonra döndüm ve dedim ki: "De here bırak denden."
Belki dağlar duman duman savrulur.
Belki sesim çığlık çığlık duyulur. Belki yavrum bir tavuk.
Senden olmaz bir yol. Zor be canım zor. Gördüğüm rüyaları otur ayrıyor. Gönlüm el vermiyor.
Bana bak Muharrem.
Sana baktım Recep, söyle.
Bana bak Muharrem.
Sana baktım Recep, söyle.
Muharrem.
Recep.
Muharrem.
Recep.
Bana bak Muharrem.
Sana bak. Türk ordusu, Türk milleti, Türk askeri, Mehmetçik, Türk ordusu, Allah, Türk milleti, Allah, Türk askeri, Allah, Mehmetçik, Allah,
Vatan uğruna.
Çık gel doktoruma, ilaçlar yazdır bana. Hadi gel komutanıma, emirler yağdır bana.
Komutanım ne söylemek istersin? Salla dünyayı uykusu gelsin. Türkiye güzel, sen sebebi sensin.
Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda. Elinde bir deste gül var, hasret koynunda. Doğru.
Seven kıskanır. Kıskanmak aşkın kanununda var. Gerçek seven kalbi bu duygu sarar. Sevmenin alametidir kıskanmak. Kıskanır ya, gayret eder.
Bu vatanın ekmeğini yiyeceksin, arkasından kuyusunu kazacaksın. Adamın anasını dağa kaldırırlar, dağa. Akıllı olacaksınız lan.
Senden gidemiyorum. Sana da gelemiyorum. Ne çok sevmişim be.
Uy. Leme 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 leme. Karıdır. Rahmettir. Biraz İstanbul'a götür.
Karı ne işi var burada? Gitsin İstanbul.
Neymiş? Acısı çok olanın gülüşü güzel olurmuş. Hadi ya. Biz o gülüşleri o acılarla gömdük aslanım.
Asker sevmek, nikah masasında alnından öpen adamın bir gün allara sarılmış tabutunu öpmeyi kabullenmektir asker sevmek. Parfüm kokusunu değil, barut kokusunu, parasını değil, güven duygusunu, havasını değil, bir şey olacak korkusunu sahiplenmektir.
Mesaj attım, bakmadı. Sonra tekrardan mesaj attım, gördü ama cevap vermedi. Sonra aradım.
Aradığınız kişi şu anda başka bir görüşme yapıyor.
İşte bu sesten yıllarca nefret ettim ben. Meğerse benim kurduğum hayaller.
Anam dedi o gözleri almış senin aklını başından. De bakalım kız nereli, korkma anam kız Yozgat'tan. Ne fark var Paris Hilton.